Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Ağustos 2023, günlerden salı. Bugün arkamda görmüş olduğunuz arazimizi sergi yeri yapmak için hazırlıklara başladık. Arkadaki diskaroyu hem dikine hem enine olacak şekilde çekiyoruz. Dikine bitti. Enine çekmem de biraz sonra tamamlanacak. Bu arazi geçen yıl bağ ekiliydi. Yani 4 ve 6 yaşında iki parça bağ ekiliydi. Biz verimi düşük diye burayı köklemek durumunda kaldık. Bu yılda bu arazimize buğday ektik. Yan tarafında hemen şu tarafta, ağacın olduğu tarafta bir dere var. O dere bu sene yoğun yağışlar sebebiyle taştı. Bu ekinimizin içinde su yolları oluştu. Derenin taşmasından dolayı hatta ekinimiz yatmıştı. Onunla alakalı da bir video yapmıştım hatırlarsanız ekini biçerken. Şimdi bunu düzeltmek adına hem dikine hem enine önce bir diskaro çekiyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere diyelim. Kalın sağlıcakla.